Yalnız kal!
Ah, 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 ah.
KralKaybederse final bölümünde Kenan Baran'a huzurevinde geçirdiği günler çok ağır gelir. Bir yandan geçmişin yükü, bir yandan yalnızlık. Uzun süre vakfın ödediği masraflar bir gün aniden kesilir. Kenan büyük bir belirsizliğin içine düşerken Fadi sessizce devreye girer. Kenan'ın hiçbir şeyden haberi olmadan huzurevi ücretlerini ödemeye devam eder. Bu süreçte Kenan huzurevinin bahçesiyle ilgilenen bir kadınla tanışır. Kadının oğlunun durumu iyi değildir. Hayatları zorluklarla doludur. Kenan ilk defa karşısına bir çıkar gözetmeden yardım edeceği bir insan bulur. Elinden ne geliyorsa yapar. Küçük iyiliklere büyük bir anlam yükler. Kadın da Kenan'ın değişen yüzünü, yumuşayan kalbini fark eder. Günler geçtikçe aralarındaki bağ güçlenir. Kenan hiç beklemediği bir zamanda yeniden bir aile sıcaklığına kavuşur. Kadınla evlenir ve oğluna sahip çıkar. Hayatında ilk kez birine gerçekten iyi gelir. Gösterişli sarayların, büyük şirketlerin arasında bulamadığı huzuru küçük bir evin mutfağında, akşam çayında, sade bir aile düzeninde bulur. Kenan'ın ruhsal dönüşümü de bu noktada tamamlanır. Kendini merkezden indirip başkalarının hayatına dokunmayı öğrenir. Ne paranın, ne gücün, ne de şöhretin verebildiği bir değer kazanır. İnsan olmanın değeri. Ancak yılların yükü bir günün kalbine yenik düşmesine neden olur. Sessiz bir gecede geçirdiği kalp kriziyle hayata veda eder. Fakat bu ölüm bir çöküş değil, uzun bir yüzleşme yolculuğunun son noktasıdır. Kenan hayata başladığı yerden çok başka bir yerde bitirir. Kral en sonunda gerçekten kaybettiğinde aslında ilk kez gerçekten kazanır.